Ülkenin her tarafına taze incir Buharkent'ten dağılıyor. O yüzden bizim için e, önemli ve tanıtılması gereken bir ürün olduğunu düşünüyoruz biz. Binden fazla üreticisi var. Buharkent'te taze incir üreticisi binden fazla. yirmi beş bin ton civarında önemli bir rekoltesi var. Aynı zamanda ilk hasat Aydın'da Buharkent'ten başlar. Önemli bir avantajdır. Belki beş gün, on gün, beş gün, bir hafta gibi ilk hasat Buharkent'ten başlıyor. Aydın'a nasıl Buharkent'te, güneş Buharkent'te doğuyorsa incir hasatı da Buharkent'ten başlıyor. Aynı zamanda kalitesi. Gerçekten çok üst düzey bir kalitemiz var. O yüzden de birçok özelliğimiz dikkate alındığında bunun tanıtılması zorunlu diye düşünüyorum ben. Aynı zamanda yirmi beş bin ton taze incir ve fiyatını da dikkate aldığımız zaman Buharkent ekonomisi açısından şu an için en önemli girdidir. Tabii Buharkent organize sanayi bölgesiyle birlikte sanayileşme yolunda, sanayi kent olma yolunda hızla ilerliyor. Ürün yelpazesine baktığımız zaman aynı zamanda Buharkent bir tarım şehridir. Bu özelliklerimiz gerçekten bizim açımızdan çok önemli.
Tarımla ilgili tarım şehri olduğunu söyledik. Birçok yatırım yaptık. Buharkent'in gelişmesi, kalkınması açısından tarıma yönelik de önemli yatırımlar yaptık biz. Çünkü incir bizim için kıymetli. Özellikle sulama ile ilgili. Sulama açısından çok sıkıntılı bir bölgedeyiz. Adıgüzel Barajı'ndan gelen sulama kanalına verilen suyla sulanıyor. Tabii burası son nokta olduğu için bazı bölgede sıkıntılarımız yaşanıyor. Özellikle incir ağaçlarının olduğu bölgelerde, pompajla sulanan bölgelerde biz bundan üç dört sene kadar önce iki bin üç yüz metrelik bir sulama hattı döşedik. Kayaburnu mahallemizin olduğu bölgede. Geçen sene Menderes'ten kanala suyu aktarılmasıyla ilgili bir hat döşedik. Aynı zamanda şu an daha da önemli bir projemiz ihalesi yapıldı. Yeraltı barajı da projesi kapsamında Çağlayan Deresi kenarında yaptığımız sondaj kuyusundan bol miktarda verimli bir kuyu elde ettik. iki bin dönüm incir ağacının sulanacağı bir sulama hattı projesinin ihalesi yapıldı. D S İ tarafından yapıldı. Yakın zamanda da inşaatta başlayacak. Önümüzdeki sulama sezonu en azından o iki bin dönümlük sulama, incir ağacı olduğu bölge sulama kanalından kurtulmuş olacak. Oradaki bağımlılığı ortadan kalkmış olacak.
Aydın'ın tarımsal potansiyeliyle, incirin önemiyle ilgili çeşitli beyanlarda bulundular. Gerçekten Aydın, tarımsal üretim bakımından Türkiye'de belirli ürünlerde ilklerde üretim yapan bir kent olma özelliğini sürdürüyor ve daha iyi bir noktaya doğru taşıyor. İncir de bunlardan birisi ve Türkiye'de en fazla üretim yapan illerin başında geliyor ve ürettiği ürünün de önemli bir kısmını ihraç ediyor. Böylesine önemli bir ürünün tanıtımının yapılması, Türkiye'de ve dünyada bunun daha iyi bilinmesi bakımından önemli bir organizasyona bugün ev sahipliği yapıyoruz. Aydın, Türkiye'nin önemli bir ili ve birçok alanda önemli yatırımlarla, çalışmalarla daha iyi bir noktaya geliyor.
Evet, üçüncülük ödülü Mustafa Yıldız, ikincilik ödülü Özcan Demir, birincilik ödülü İbrahim Doğan'a gidiyor. Çok çok teşekkür ediyoruz Aydın Valimiz Sayın Hüseyin Aksoy'a da sağ olunuz.